Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber tavşandan kulaklık yapacağız. Kışlık çocuklarımız için. Belki bir tık daha büyük yapılırsa büyükler de kullanabilir. Ben bunun için Nako'nun Elite Baby'sini kullanıyorum tavşan kısmı için. Biraz daha sıcak tutacaktır kotondansa. Taç kısmını bu pembe Lamia'nın kotonisiyle örmeyi düşünüyorum. Bir adet tacım var. Bu yine kızımın dış kısmı kopmuş taşlardan bir tane ama mutlaka satılıyordur. Gözler var tavşan için. 4 tane gerekiyor gözlerden her iki taraf içinde. Bunlar gözü kilitlemek için bir çakmağım, tığım, yine makasım ve dikmek için iğnem var. Hadi başlayalım. Öncelikle tavşanın ön yüzüyle başlıyorum. Sihirli halkamızı yapıyoruz yine. Nasıl yapıyorduk? Şöyle yuvarlağa çeviriyorduk ipi elimizde, yuvarlak döndürüyorduk. İçinden şöyle ilmeği alıp şöyle kilitliyorduk. Sonra içine ilk sırada 6 sık iğne öreceğiz. 6 sık iğneyi yaptım. İpimi tutup çekiyorum, sıkıştırıyorum. Arayı yine ben sıra başları karışmaması için farklı renkte bir ip kullanıyorum. İkinci sırada her sık iğneye çift batarak arttırma yapacağız. Yani 6 artırmamız var. Sıra sonunda toplamda 12 sık iğnemiz olacak. 12 oldu. Şimdi 3. sıraya geçiyoruz. 3. sırada bir sık iğne, bir arttırma yapacağız. Bir sık iğne, bir arttırmayı 6 tekrar olarak öreceğiz. Sıra sonunda toplam 18 sık iğnemiz olacak. Arttırmayı nasıl yapıyorduk? Hemen göstereceğim. Arttırma yapmak için aynı sık iğnenin içine iki kez iki tane sık iğne yapıyorduk. Üçüncü sıramız da bitti. Dördüncü sıraya geçiyorum. Dördüncü sırada 2 sık iğne bir arttırma yapacağız. 6 tekrar. Sıra sonunda 24 sık iğnemiz olacak. 1, 2 sık iğne yapacağız. Bir arttırma yapacağız. 6 tekrar, sıra sonunda 24 sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıramızı da bitirdik arkadaşlar. Nasıl sayıyorduk sıraları? Şöyle ortadan 1, 2, 3, 4 şeklinde her ördüğümüz sırayı sayarak devam ediyoruz. 5. sıraya geçtik. 5. sırada 3 sık iğne, bir arttırma yapacağız. Yine 6 tekrarımız olacak. Sıra sonunda 30 sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Arttırma yapıyorum. Ve bütün sırayı bu şekilde devam ediyorum.
6. sıraya geçiyoruz. 6. sırada 4 sık iğne bir arttırma yapacağız. Yine 6 tekrar olacak sıra sonuna kadar. Sıra sonunda da 36 sık iğneye ulaşmış olacağız. 4 sık iğne yaptım. 5, 6. Bir tane arttırma yaptım. 3, 4, bir arttırma yapıyorum. Bunu bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettireceğiz. 6 tekrar olacak. Sıra sonunda 36 sık iğne. 6. sıramızı da bitirdik. Şimdi 7. sıraya geçiyoruz. 7. sırada arttırma azaltma yapmadan 36 sık iğne örüp sırayı tamamlayacağız. 8. sıraya geçtik arkadaşlar. 7. sıra bitti. 36 sık iğne olarak tamamladım. 8. sırada 5 sık iğne bir arttırma yapacağız. 6 tekrar yapacağız. Sıra sonunda toplamda 42 sık iğnemiz olacak. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Bir sık iğne. Pardon, bir arttırma. Bir arttırma sırası daha yapacağız. 9. sırada 8. sıra bitti. 6 sık iğne bir arttırma olacak. 6. Sıra sonunda 48 sık iğneye ulaşmış olacağız. 9. sırayı bitirdik. 10. sırada arttırma azaltma yapmayacağız. 48 sık iğne sırayı tamamlayacağız. 10. sıramız bitti. 11. sıramız yine arttırma sırası. 7 sık iğne bir arttırma yapacağız. 7 sık iğne oldu. Bir tane arttırma. Sıra sonuna kadar 6 tekrar yapacağız. Sıra sonunda 54 sık iğnemiz olacak. 11. sıramız bitti. 12. sıraya geçiyoruz. 11. sırada 8 sık iğne bir arttırma yapacağız. 6 tekrar yapacağız. Sıra sonunda 60 sık iğnemiz olacak. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Bu şekilde 6 tekrarla sıra sonunda 60 sık iğneye ulaşacağız. 12. sırayı da bitirdik. Şimdi 13. sıraya geçerken 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Burayı da sayıyorum sık iğneleri. 1, 2, 3, 4. 5.ye sık iğne yapıyorum. 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane sık iğneyi boş bıraktım. 5.ye battım. 5.den sonra bütün sırayı arttırma azaltma yapmadan tamamlayacağız. 4 zincir, 56 tane de sık iğnemiz olacak.
13. sıramız bitti. 13. sıraya nasıl başlamıştık? 4 zincir çektik. 5. sık iğneden itibaren toplam 56 sık iğne ile sıramızı tamamladık. Şimdi 14 ve 15. sıraları 60 sık iğne olarak arttırma azaltma yapmadan yapacağız ve tacın, tavşanın ön tarafını bitirmiş olacağız. Zincirden nasıl yapıyoruz? İlk zincirden başlıyorum. Her zincire bir sık iğne örüyorum. Sonra ilk sık iğneden batıp bu şekilde devam ediyorum. Toplamda 60 sık iğne olacak. Burayı neden bu şekilde yaptık? Tacı buradan sokacağız. Şöyle göstereyim ben. Şöyle örüldükten sonra şuradan sokup sabitleyeceğiz buraya. İki sıra örüyoruz şimdi. 14 ve 15'i 60 sık iğne olarak tamamlıyoruz. 14 ve 15. sırayı arttırma azaltma yapmadan ördüm, bitirdim. Şimdi şurada kaydırma yaparak ipimi keseceğim. Uzun bir ip bırakmanıza gerek yok. Çünkü dikiş olmayacak. Yine sık iğne ile birleştireceğiz. Tavşanımızın önü bitti. Gözlerini takacağız. Burnunu daha sonra işleyeceğiz. Kulaklarını örüp dikeceğiz. Şimdi tavşanın iç kısmına geçiyorum. Yine önce sihirli halkamız. Şu şekilde içinden geçirdim. Kilitledim. 6 sık iğne ile başlıyorum. 6 sık iğneyi ördüm. İpimi çekip sıkılaştırdım. Araya ayraç ipimi koydum. Bu sırada 6 tane arttırma yapıyoruz. Sıra sonunda yani toplamda 12 sık iğnemiz olacak. Her sıraya çift batıyorum. Üçüncü sıraya başlıyorum. Bir sık iğne, bir arttırma, 6 tekrar yapacağız. Sıra sonunda 18 sık iğnemiz olacak. Bir sık iğne, bir arttırma. Üçüncü sırayı da bitirdik. Dördüncü sıraya geçiyoruz. Dördüncü sırada 2 sık iğne, bir arttırma yapacağız. 6 tekrar olacak. Sıra sonunda 24 sık iğnemiz olacak. Şöyle 1, 2, bir de arttırma. Dördüncü sıramız bitti. Beşinci sıraya geçiyorum. 3 sık iğne, bir arttırma. Sıra sonunda 30 sık iğne olacak. 6 tekrar yapacağız. 1, 2, 3 arttırma. Dördüncüye çift batıyorum. 6 tekrar, sıra sonunda 30 sık iğne.
1, 2, 3, 4, 5. sıramızda bitirdik. 6. sıraya geçiyoruz. 6. sırada 4 sık iğne, 1 arttırma, yine 6 tekrar. Sıra sonunda 36 sık iğnemiz olacak. 4 sık iğneyi ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Sıra sonunda 36 sık iğne. 6. sıramız bitti. 7. sıraya başlıyoruz. 7. sırada 5 sık iğne, 1 arttırma, 6 tekrar. Sıra sonunda 42 sık iğnemiz olacak. 4, 5 sık iğne ördüm. 1, tekrar aynı yere batıyorum. Bir arttırma. Bu şekilde 6 tekrar. 7. sırada bitti. 8. sıraya başlıyoruz. 6 sık iğne, 1 arttırma, 6 tekrar yapıyoruz. Sıra sonunda 48 sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir tane de arttırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonunda 48 sık iğnemiz olacak. 8. sırayı bitirdik. 48 sık iğnemiz var. Bu sırada yine arttırma yapıyoruz. 7 sık iğne, bir arttırma yapacağız. 6 tekrarla öreceğiz. Sıra sonunda 54 sık iğnemiz olacak. 7 sık iğne, bir arttırma. 9. sıramız bitti. 10. ve son sıramızı örüyoruz. 8 sık iğne, bir arttırma yapacağız. Yine 6 tekrar. Sıra sonunda 60 sık iğneye ulaşmış olacağız. 8 sık iğneyi ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Bütün sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Şimdi 10. sıramız da bitti. Toplam 60 sık iğne. 10 sıra boyunca arttırarak gittik. Kulağımızın, tavşanımızın önü buradaydı. Şimdi bunu bu şekilde karşı karşıya sık iğne ile kapatacağız. Ama öncesinde ben gözlerini takmak istiyorum. Gözleri alalım. Yerleştireceğiz şu şekilde. Siz gözleri daha büyük, daha küçük tercihe göre değiştirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ortadan itibaren 6 ve 7. sıraların arasına taktım. Kilitli göz bunlar. Arkadan şöyle kilidini takıyoruz. Şimdi ben bunları çocuklar oynadığı, kullandığı için, gerçi bu kulaklık olacak, çok oyuncak değil ama yine de kilitli gözleri sağlam olması için arkadan şöyle çakmakla eritiyorum. Erittikten sonra şöyle biraz bastırdığım zaman bir daha hiçbir şekilde bu göz buradan çıkmaz. Diğerini de aynı şekilde yapalım.
Şöyle yine bastırıyorum. Hiçbir şekilde bu göz buradan çıkmaz. Şimdi birleştireceğim. Ayrı ipimi de çıkarabiliriz. Şimdi şunun bitiş yeriyle bunu tam karşılıklı getiriyorum. Bu arada dönüyorum. Ben bu taraftan alacağım. Şimdi şunun birleştirme deliğine giriyorum. Ördüğümüzün de ilk sık iğnesine giriyorum. Görülebildi mi bilmiyorum. Tekrar göstereyim. Şimdi iğnem buradaydı. Tığım. Dönüyorum. Bunu karşısına getiriyorum. Kapattığım yere kaydırma yapıp kapattığım yere batıyorum. Karşı taraftanın karşı arka tarafında ilk sık iğnesine giriyorum. Kapattım. Kapattıktan sonra hepsini kaydırma yaparak birleştiriyorum ben. Şöyle karşılıklı ikisine giriyorum. İpi çekiyorum. İçinden geçiyorum. Yine buradan girdim. Karşıdan girdim. İpi çektim. İçinden geçtim. Yani kaydırma yaparak birleştireceğim. Farklı bir görüntü olsun diye. İki taraflı da 60 sık iğne ile bitirmiştik. Bu nedenle ilmeklerimiz tam denk gelecek. Eğer kaydırma yapmazsanız, boş sık iğne bırakmazsanız karşılıklı ikisini batıyorum. Sonda biraz böyle bir iki parmak boşluk kala içine el yapımı dolduracağım. Ondan sonra tamamen kapatıp burnunu işleyeceğim. Kenarını şu şekilde birleştirdim. Yaklaşık 2 parmak, 3 parmak kadar boşluk bıraktım. El yapımı dolduruyorum içine. Sonra tamamını kapatıp bitireceğim. Bebekler gibi bunu çok sık pamuk elyaf doldurmanızı tavsiye etmiyorum. Çok top gibi oluyor. Biraz daha inik olursa çocuğunuzun kulağını daha düzgün kapatacaktır. Fazla geldi bana, biraz aldım içinden. Şu şekilde bence yeterli. Şimdi kapatacağız. Karşılıklı alıyorum. Kaydırma yaparak kapatıyorum. Şöyle bitirdik. Birazdan burnunu işleyeceğiz. Bitti. Şurayı kesiyorum. Şuradan şerit çekeceğim. Şu deliğimiz duruyor. Buraya tacı takacağız. Önce kulakları örelim. Taca da ondan sonra geçeceğiz. Sihirli halkayla başlıyorum.
6 sık iğne yapıyorum ilk sırada. 6 sık iğneyi ördüm. İpi çekiyorum. Ayrı çipimi koyuyorum. İlk sırada bir sık iğne, bir arttırma yapacağım. 3 tekrar olacak. Sıra sonunda 9 sık iğnemiz olacak. Bir sık iğne, bir arttırma olarak ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sırada arttırma azaltma yapmadan 9 sık iğne öreceğiz. 9 sık iğneyi ördüm. Şöyle çeviriyorum. Daha rahat örmek için. Dördüncü sırada 2 sık iğne, bir arttırma yapıp 3 tekrar yapacağız. Sıra sonunda 12 sık iğnemiz olacak. 1, 2 sık iğne, 3. arttırma ve 3 tekrar. Sıramızı tamamladık. 5. sırayı arttırma azaltma yapmadan 12 sık iğne ile tamamlayacağız. 12 sık iğnemiz tamam. 6. sıraya geçtik. 3 sık iğne, bir arttırma yapacağız. 3 tekrar yapacağız. Sıra sonunda 15 sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, bir arttırma. 15 sık iğneye ulaştık. 7. sıraya geçiyoruz. 7. sırada arttırma azaltma yapmıyoruz. 15 sık iğne örüyoruz. 7. sıramız bitti. 15 sık iğnemiz var. 8. sırayı yaparken 4 sık iğne, bir arttırma. Sıra sonuna kadar 3 tekrar. Sıra sonunda toplamda 18 sık iğneye ulaşacağız. 4 sık iğne, bir arttırma. 8. sıramız bitti. 9. sıraya geçiyoruz. Şimdi 9. sıradan 14. sıraya kadar toplamda 6 sıra 18 sık iğne olarak öreceğiz. 15. sırada iki karşılıklı birlikte örerek 9 sık iğne ile kapatacağız. Önce 14. sıraya gelelim. 15. sırayı beraber öreceğiz. 14. sıramızı bitirdim. 15. sırada ayrı çipimi çıkartayım. Şöyle karşılıklı bir buradaki öreceğimiz ilk sık ilmekten ve de ördüğümüz son sık ilmekten şöyle ilmek alacağım. Normal sık iğne yapıyorum. Kapama, kaydırma yapmıyorum. 2, 3, 4, 6, 7, 8 ve 9 sık iğne örerek son sıramızı da tamamladık. Bunu biraz uzun bırakıyorum, dikiş yapacağız. Şu şekilde kulağımız da bitti. Bu kulaktan da 4 tane öreceğiz. Şimdi gelelim taç kısmını örmeye. Taca yine sihirli halkayla başlıyorum. 6 sık iğne öreceğim. 6 sık iğneyi ördüm. Bu sırada 2 sık iğne bir arttırma yapıyorum. Yine 2 sık iğne bir arttırma. 8 sık iğneye çıkardım sık iğne sayımı. Tabii burada tacın genişliği de önemli. Benim ince bir tacım var. Siz kendi tacınızın genişliğine göre ayarlayabilirsiniz. Ayrı çip koydum ama aslında burada ayrı çipe de gerek yok. Çünkü dümdüz öreceğiz. Arttırma azaltma yapmadan tacın boyunu ayarlayacak şekilde öreceğiz. Şöyle tacı içine sokarak bakabilirsiniz genişliğine. Tacın boyu kadar örün. Sonra görüşelim. Şimdi ben ördüm. Tacıma hemen hemen tamam. Şöyle bakarsanız son bir azaltma sırası yapıp tekrar taca takıp kapatacağız. Başlarken 6 sık iğne başlamıştık. 2 sık iğne bir arttırma yapmıştık. O şekilde de 8 ilmekle devam etmiştik. Şimdi 1, 2 sık iğne, bir azaltma yapıyorum. 2 tekrar yapıyorum. 6 sık iğneye düşüyorum. Tekrar 1, 2, yine bir azaltma. Şimdi tacımı takıyorum ve kapamayı yapıyorum. Yani şu an 6 sık iğnemiz var. 3 tane azaltma yapacağım. Taç da biraz zor olacak ama şu 1, şöyle 2, kestim. İpimi içine sokmakla uğraşmıyorum. Zaten tavşanın kulağına girecek. Dikmeye kulaklarıyla başlayacağım. Şimdi kulağımızı önce şöyle ikiye katlıyoruz. Karşılıklı bir geçiyoruz. Tavşan kulağının şirinliği gözüksün. Sonra şimdi ortalama şöyle bir yerleştirelim. Ortadan tacımız geçecek. Tacın hemen yanından şöyle bir tur daha döneceğim ben. Sağlam olsun. Şimdi bir tarafa diktim. Diğer tarafa geçelim. Gözüküyor mu? Yine kulağı kıvırıyorum. Karşılıklı geçiyorum. Şimdi koyup dikmeye başlayabiliriz. Eşit olması lazım.
Şimdi ipi çıkarmadım. Kulaklarımız şu şekilde. Şuraya tacı geçireceğim. Tacı geçirdikten sonra taçla sabitleyeceğim bunu. Şöyle bir taçtan, bir kulaktan, tavşanın kafasından, şöyle bir taçtan yine bir tavşanın kafasından. Tabii bunun çocuğunuzun kafasına göre de ayarlayıp boyunu ortalama yapmanız lazım. Şu şekilde sabitleyeceğiz. Ben tam sabitleyemedim. Şimdi diğer kulağın ipiyle de tamamen sabitleyip ipleri birbiriyle düğümleyip içine çekeceğim. Şöyle. Şimdi ipleri aynı yerden çıkarttım. Birbirine düğümlüyorum. Ve içeri doğru çekeceğim. Tacımızı diktik. Sadece burnumuz kaldı. Burnumuzu da işleyeceğiz. Diğer tarafı da dikelim. Evet, tacımız hazır sayılır. Ben iki tarafı da diktim. Bu tarafın burnunu da işledim. Şimdi şuranın son olarak burnunu işlerken de size göstereyim. Şöyle arka taraftan giriyorum ki gözükmesin. Şöyle biraz aşağıdan çıktım. Arkada bırakmam lazım. Nereden çıkmışım? 1, 2, 3. ilmekten. 1, 2, 3. şuradan çıkmam lazım. İpi burada bıraktım biraz. Şöyle karşıdan battım. Karşıdan batacağım yine 3 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan gireceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Şu aşağıdan çıktım. Şöyle hemen ortadaki yuvarlağın bir altından girdim. Hafif bir V'lik versin diye. Çok da önemli değil. Ben çok V istemiyorum şu an. Diğer ipin yanından geri döndüm. Bu kadar. Şuradan ipimi bağlayayım. Keseceğim. İçeri çekeceğim. Bakalım ne oldu. Çektiremedim. İpimi de çektim. Kulaklarımız hazır. Şöyle göstereyim. Tam yılbaşı üzeri çok da güzel bir hediye olur sevdikleriniz için, çocuklarınız için. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.